S U A, S U A'da biz, S U A'da biz e, son zamanlarda getirisine bakacak olursak S U A'nın özellikle bir ve üç ay ve üç aylık dönemde ayrışma görüyoruz.
Ha, S U A.
Bu ayrışmadaki en temel faktör, en önemli sebebi e, kıymetli madenlerde almış olduğumuz pozisyonlar.
Aylıkta dört doksan iki S U A'nın getirisi.
Hı hı.
altı aylıkta yirmi iki gözüküyor. Son ay belirgin bir şekilde ayrışmış gözüküyor.
Evet.
Orada da baktığımızda zaten şeyi görüyoruz. Yani hisse payı çok e, görece çok çok düşük.
Çok düşük.
Şeyler gözüküyor. Be, borsa yatırım fonları var. Bir de yatırım fonları üzerinden gözüküyor. Gayet kapsamlı ve çok da çeşitlendirilmiş bir fon aslında.
yüzde on beşe yakın altın, gümüş ve paladyum pozisyonumuz var. Biz bunu aktif bir şekilde trade ediyoruz.
Çok da önemli.
Her gün al sat da dakikalık al sat satlar değil de belli teknik seviyelere geldiğinde alıp belli teknik seviyelere geldiğinde de satmak, jeopolitik gelişmelere, makroekonomik gelişmelere göre pozisyonu arttırıp azaltmayla biz orayı iyi bir şekilde yönetiyoruz. Şu anda trend orada. O trendi iyi bir şekilde değerlendirdik. Bunun yanında fixed income enstrümanlarımız da var. Repo da yapıyoruz, mevduat da yapıyoruz, bono da trade ediyoruz. Ö S T varlıklarımızı çok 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 azalttık S U A'da.
Hı hı.
Fixed income kısmında daha çok repo ve mevduatla yapabildiklerimizi yapıyoruz. Bazen döviz varlıklara da yatırım yapıyoruz. İşte Eurobond olsun, Euro pozisyonlarımız da var aynı zamanda. Euro'da da pozisyonlar alıyoruz. Çeşitli şekilde yönetiyoruz ama hisseden bir katkı iki bin yirmi beş için yok. Hissesiz bir getirileri sağladık biz S U A'da. Önümüzdeki dönemde böyle bir hisseye değiniriz muhakkak, Türk yerli hisseye, ama önümüzdeki dönemde bir fırsat görürsek, ekstra ve daha güvenli fırsat görürsek orada arttırmayı düşünüyoruz. Ama şu an için portföyümüzde genel olarak baktığımızda değerli metallerin e, katkıda bulunduğu, euro dolarda euro lehine aldığımız pozisyonların katkıda bulunduğu portföy yapısı ve getirileri görüyoruz S U A için.
E, Euro pozisyonunu yani döviz üzerinden mi yoksa Eurobond üzerinden mi? E, şey yapıyor?
Direkt V I O P'ta long euro, short dolar yapıyoruz.
Hı, anladım. Okey. O da
Ya da şeyde, e, yurt dışı piyasalarda, şeyde, e, future'larda yapıyoruz onları.